Bir sene içinde kaç kişinin gözlerinin içine bakabilirsiniz? Biz binlercesine bakabildik. Çünkü onlar da baktı. Peki, bir sene içinde kaç kişiye sevecenlikle elinizi uzatabilirsiniz? Biz binlercesine uzatabildik. Çünkü onlar da uzattı. Onların önünde eğitimsizlik adı verilen şeffaf bir duvar vardı ve bu duvarı kaldırmanın vakti çoktan gelmişti. Toplumsal ön yargılardan sıyrılıp onları hayatın içinde hak ettikleri yerde görmeliydik. Engelli vatandaşlarımız, paydaşlarımız, çalışanlarımız ve destekçilerimizle el ele verdik. Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası olarak bu farkındalığı oluşturmak için bundan tam bir yıl önce Çankaya Köşkü'nden tüm Türkiye'ye uzanacak bir yolculuğa çıktık. Hayrunisa Gül Hanımefendi himayesinde gerçekleştirilen kampanyamızın paydaşları Devlet Bakanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımız oldu. Kampanya yürütücümüzse Türkiye Beyaz Ay Derneği. 3 yıl sürecek kampanyanın ilk yılını geride bıraktık. Bir yıllık süreçte Türkiye'nin dört bir yanında binlerce engellimize ulaştık. İşte bir yılda hayat bulan kampanya çalışmalarımız. Engelli Gazetesi, İşbirliği Protokolleri, Nazan Öncel Konseri, İl Koordinatörleri Toplantısı, Kadın Kollarına Ziyaretler, Çankaya Köşkü Tanıtım Toplantısı. Engelli vatandaşlarımız için bugüne dek yapılmış en geniş kapsamlı kampanya olan Eğitim Her Engeli Aşar kampanyasının ilk tanıtım toplantısı 20 Nisan 2009 Pazartesi günü Çankaya Köşkü'nde gerçekleştirildi.
Telgrafın tellerine.
Mutlu Engelli Hattı. Engelli vatandaşlarımız ve ailelerinin sorunlarını duyurabilmesi için çalışmaları Fiziksel Engelliler Vakfı tarafından yürütülen haftanın 6 günü mesai saatleri boyunca hizmet veren Mutlu Engelli Hattı'nı hayata geçirdik. Artık engelli vatandaşlarımıza bir telefon uzaklıktayız. Moral Kahvaltısı. Eğitimin süreklilik kazanması yönünde teşvik için üniversite adayı engellilerimizi unutmadık. Onlarla moral kahvaltısında buluştuk. Yetişkin engellilerimiz için ücretsiz okuma yazma kursu.
Kursiyerlerimiz tüm masraflarının Milli Eğitim Bakanlığı ve Türkiye Beyaz Ay Derneği tarafından karşılandığı kurslarla eğitim hayatlarına ilk adımlarını attı. Muhasebe ve bilgisayar eğitimleri. Netron teknoloji desteğiyle verilen muhasebe ve bilgisayar eğitimleri sayesinde sertifikalarına kavuşan engelli vatandaşlarımız artık günümüz iş dünyasının beklentilerine karşılık verebiliyor. Kampanya süresince bu eğitimden 1000 kişinin yararlanması planlanıyor. Okul seminerleri. Eğitim önce eğitimcilerle başlar dedik, okul müdürlerimizi bir araya getirdik. Katılımcı sayısının 2055'e ulaştığı etkinlikte ilköğretim ve lise idarecilerine yönelik özürlü bireyler ve eğitim seminerleri düzenledik. Marmara Bölgesi Tanıtım Toplantısı. Kampanyamızın sadece İstanbul'la sınırlı kalmaması için Türkiye'nin 7 bölgesine yönelik tanıtım toplantıları planladık. Bu toplantıların ilki olan Marmara Bölgesi Tanıtım Toplantısı Dolmabahçe Sarayı'nda eğitim kayıtla başlar yemek davetiyle gerçekleştirildi. Katılımıyla yemek davetinin gerçekleşmesini sağlayan ve yine engelli vatandaşlarımızın yanında yer alan Hayrun Nisa Gül hanımefendi, engelli ailelerine çağrıda bulunarak çocuklarını okutmalarını istedi.
Çocuklarınıza güvenin. Sizi başarılarıyla gururlandırmaları için onlara bir şans verin.
Kampanyamızın birinci yılını geride bırakırken, Hayrun Nisa Gül hanımefendinin bu çağrısına kulak veren binlerce engelli ailesi çocuklarını okula göndererek hem kendi geleceklerine hem de ülke geleceğine önemli katkıda bulundu. Türkiye'nin ilk Engelliler Koleji. 24 Temmuz 2009 tarihinde gelecek nesiller için yüksek standartlarda eğitim verecek okulların ilk örneği olan Fikret İnan Koleji'nin temeli atıldı. Engelsiz Yaşam Fuarı 2009. Kampanyamızın sesini duyurmak ve çalışmalarımızı yaygınlaştırmak için Engelsiz Yaşam Fuarı'nda da biz vardık. Yurt dışı tanıtımları. Kosova Cumhurbaşkanı'nın eşi Nezafet Seydiu'ya yapılan tanıtımla kampanyamız yurt dışı içinde örnek bir çalışma olduğunu gösterdi. Kampanya İl Tanıtım Toplantıları. İl tanıtım toplantılarıyla illerden ilçelere, ilçelerden kasabalara ulaşmayı hedefledik. İl koordinatörlerimiz aracılığıyla üst düzey protokol üyelerine ve eğitimcilere yapılan ve yapılması gereken çalışmalar hakkında bilgiler verdik.
Bir yıllık yolculuğunu tamamlayan kampanyamız binlerce engelli vatandaşımızı eğitime kazandırdı. Binlerce engellimiz ve ailesini evinde ziyaret ettik. Binlerce kişiyi eğitim için ikna ettik. Yüzlerce sınıf ve okullar açtık. Bu başarı sadece bizim değil, kampanyamızın çağrısına kulak veren tüm paydaşlarımızın, kampanya çalışanlarımızın, destekçilerimizin ve eğitimcilerimizin de başarısı. Ama daha yapılacak çok iş, çalınacak çok kapı ve hayata kazandırılacak çok engelli vatandaşımız var. Bütün bunların bilincinde faaliyetlerimize tüm hızımızla devam ediyor, tüm idarecilerimizi, medya mensuplarımızı ve halkımızı Eğitim Her Engeli Aşar kampanyasına destek olmaya çağırıyoruz. Biz, engelli vatandaşlarımızı üreten, düşünen ve hayatın içinde yer alan kişiler olarak görüyoruz. Ve bunun için en önemli gereklilik eğitimdir diyoruz. Çünkü eğitim her engeli aşar.